Güzel abi. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Bu şekilde rahat rahat çalışabileceğiniz bir makinedir. Oldukça basit. Makaron Eyma arkadaşlar. Eyma. Şöyle göstereyim, Eyma.
Bazı makinelerde elma makaron sarmaz. Ben sarımcıyım.
Kaç yıllık sarımcısın abi?
7 sene.
7 sene maşallah. İlk sarımcılardan diyebiliriz yani.
Aynen.
Zonguldak'a hayırlı uğurlu olsun. Arkadaş makinesini teslim almaya geldi. Kendisi özellikle dokunmatik ekranlı makina istemiyordu. Tuşlu yani butonlu olarak tasarlayıp kendisine teslim ediyoruz. Dokunmatik isteyenler için ayrıca dokunmatik de ayarlayabiliriz. Ama 7 yıllık sarımcı butonlu tercih ediyorsa bir bildiği vardır elbette. Çünkü dokunmatik ekranlarda çeşitli parametreler oluyor. Müşterilerin bunu kullanmakta zorlanıyor. Şu anda ağzı bozuk bir makaron geldi. Sensörden dolayı makine duruyor.
Ağzını düzeltip ister böyle koyabiliriz ya da tuşa basaraktan devam edebiliriz.
Ağzını düzeltip tekrardan.
Ben böyle tercih ettim.
Aynen öyle. Dediğim gibi kimisi dokunmatik ekran, kimisi buton tercih ediyor. Ama 7 yıllık ustamız dokunmatik tercih etmedi.
Dokunmatiklerde bazen temassızlık oluyor. Makineye müdahale edemiyorsunuz.
Ama kimi insanlar dokunmatiği tercih ediyor, daha sağlıklı buluyorlar tabii. Ona bir şey diyemeyiz. Şahsen biz mühendis olarak da butondan yanayız. Saçak ayarı mevcut üzerinde zaten. Sıfırlama, saçak, kaşık, normal mod, turbo mod, test tuşu, sertlik, yumuşaklık ayarları. Yapmanız gereken bütün ayarlar mevcuttur.
Şu ana kadar hiç makaron filesi vermedi. Sadece bir kere makaron takıldı. Onu da ucunu düzeltip soktuk tekrardan.
O da ağzı bozuktu. Olur öyle makaronlarda ağzı bozuk olan çıkıyor.
Yani makaron yutma gibi problem yok. Şu ana kadar karşılaşmadık.
Sesi nasıl ustam makinenin?
Gayet az. Yani evde rahatlıkla çalışılır. Etraf rahatsız etmeden. Hatta belki öbür odadan bile duyulmayabilir.
Evet, şu an
Yani komşulara ses gitmesi imkansız.
bulunduğumuz ortamdan ve telefon çekiminden dolayı biraz sesi fazla geliyor olabilir. Ancak gelip burada test etmenizi isteriz. Sesi daha azdır.
Bir de hızlıya alalım.
Bu da turbo modu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makinede herhangi bir sarsıntı yok. Herhangi bir sallama yok. Taş gibi. Maşallah. Arkadaşlar biz yıllardır bu işi yapıyoruz. Ve yıllardır elektrikli makine üretiyoruz. Aynı zamanda kompresörlü makineler üretiyoruz. Yarı otomatik makinelerimiz mevcuttur. Özel istek üzerine de makineler üretiyoruz. Müşterinin talebine göre. Genelde bizi tercih eden müşteri kitlemiz yıllardır bu işi yapan insanlar oluyor. Profesyonel anlamda uzmanlaşmış, bu işi çok iyi bilen insanlar bizi tercih ediyor. Yeni başlayanlar için elektrikli makine tavsiye ederim. Çünkü kullanımı kompresörlüye göre daha kolay. Ama isteyenler için kompresörlü makine de üretip verebiliriz. Elektrik tüketimi çok azdır arkadaşlar. Bir buzdolabı kadar tüketir diyebiliriz. Yani aylık 200-250 lira, 300 lira en fazla tüketici elektrik odur.
Dop dolu abi. Az önceki çalışmamızdan dolayı biraz ortalık dağınık görünüyor. Videoda bu görüntüden dolayı kusura bakmayın. Daha temiz videolar da çekmeye çalışacağız sizin için.
Bu arada sardığımız tütün nemli. Paketten çıktığı gibi sarılıyor.
Evet, biraz nemli çünkü saçak bırakıyor.
Yani nemine rağmen gayet güzel.
Tütünden anlamak lazım arkadaşlar. Makarondan, tütünden anlamak gerekiyor. Zaten bunlarla ilgili eğitim veriyoruz yeteri kadar. Very good, very nice. Şu ana kadar tek fire oldu değil mi abi?
Aynen. Bir tane. 6 karton malda bir tane file. Bu yeter herhalde. Tamam.
Maşallah diyelim. Abi hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan inşallah.
Eyvallah. Eyvallah.
Herhangi bir şey olursa, herhangi bir durumda bize ulaşıyorsun.
Aynen.
Destek, teknik destek, servis imkanımız her zaman mevcuttur arkadaşlar.
Ama kaya gibi makine pek de olmaz inşallah.
Sanmıyorum yani zaten bizim makineler kolay kolay arıza vermez. Hani ola ki olursa da zaten bize ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Gerekli eğitimleri de veriyoruz. İyi günler herkese.